Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Paradoks ekibi olarak sizlerle birlikte uzayın derinliklerine doğru yolculuk ediyoruz. Peki yolculuk sırasında gördüğümüz gezegenlerin nasıl oluştuğunu merak ediyor muyuz? Bilim insanlarının söylediğine göre gezegen oluşumu aslında yıldız oluşumunun yan ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Yıldızlar çoğu bölgesi son derece seyrek, gaz ve toz dolu olan yıldızlar arası uzayda doğar. Ancak yıldızlar arası uzayın moleküler bulut denilen bazı bölgeleri çevrelerinden çok daha yoğundur. İşte yıldızlar tam orada oluşur. Bulutun kütle çekimi birkaç ışık yılı genişliğindeki bulutu kendisi içinde çökerterek güneş sistemimizin boyutuna küçültecek kadar güçlüdür. Bulutta büzüşen madde buz patencilerinin kollarını içeri çekerek yaptığı gibi daha hızlı dönmeye başlar. Buluttaki kütlenin büyük kısmı merkezdeki yıldıza doğru çöker. Ama hızlı dönme nedeniyle maddenin bir kısmı da yeni oluşan yıldızın yörüngesinde geniş bir disk oluşur. Gezegenler işte bu ön gezegensel diskten oluşur. Yıldız oluşumunun temel mekanizması uzun zamandır bilinmesine rağmen gezegen oluşumunu çok daha sonra kavrayabildik. Şu anki bilgimize göre yıldızların çoğunun etrafındaki gezegensel sistemlerle birlikte oluştuğunu düşünüyoruz. Oysa içinde bulunduğumuz yüzyıla dek bu çok spekülatif bir görüş olarak sayılıyordu. O zamanlar bilinen çok az öte gezegen vardı ve hiç kimse ön gezegensel diskleri görmemişti. Ancak daha sonra Kepler ve diğer teleskoplar binlerce öte gezegen keşfetti. Ayrıca onlarca öte gezegensel disk de görüntülendi. Hatta PDS-70 yıldızın etrafındaki diskte belirgin bir şekilde görülebilen bir gezegen oluşumu tespit edildi. Bu gibi gözlemlerle birlikte ele alınan sofistike bilgisayar simülasyonları gezegenlerin nasıl oluştuğunu çok daha net anlamamızı sağladı. Ön gezegensel diskteki toz ancak mikroskopla görülebilecek kadar küçük ve katı parçacıklardan oluşuyor. Merkezi yıldıza yakın parçacıklar genellikle kaya veya metalik. Merkezden uzak mesafelerde ise donmuş hidrojen bileşikleri karşımıza çıkıyor. Hem kaya hem de buz maddelerde benzer şekilde gelişiyor. Toz parçacıklarının her biri farklı yörüngelerde yıldızın etrafında dolaşırken sürekli olarak birbirleriyle çarpışıyorlar. Nispeten yavaş çarpışmalar sonucunda parçacıklar birbirine yapışıyor. Parçacıklar büyük kayalar haline gelinceye kadar bu birikme süreci devam ediyor. Peki bu büyük kayalardan ikisi düşük hızla çarpışınca ne oluyor? Büyük bir parçalanma değil, yine bir birleşme yaşanıyor. Bu da gezegen oluşum sürecinin bir aşaması. Ön gezegensel disklerin iç kısımlarında bir nesne yeterince kütle biriktirerek kendisini kabaca küresel bir şekle sokacak kütle çekim kuvvetine sahip olabilir.
Bu aşamada gerçekten gezegene benzemeye başlar. Ancak açıklanması gereken bir şey daha var. Jüpiter, Satürn gibi büyük gezegenlerin yoğun çekirdekleri devasa gaz tabakalarıyla çevrilir. Bunların oluşması ile ilgili bilim çevrelerindeki en olası senaryo şu şekilde. Çekirdek tıpkı kayaç gezegenler gibi birikme yoluyla oluştu. Sonra çekirdeğin kütle çekimi gaz kütlelerini kendisine çekti. Alternatif olarak ön gezegensel diskteki kütle çekim dengesizlikleri ilk önce gazın birikmesine neden olmuş olabilir. Sonra ise bu gaz yığınları toz ve buzu kendilerine çekerek gezegenin çekirdeğini oluşturmuş olabilir. Şimdi gelin birlikte gezegenlerle ilgili ilginç bilgilere bir göz atalım. Gezegen oluşumunun ortalama süresi 10 milyon yıl. Güneş sistemindeki toplam gezegen kütlesinde dev gezegenlerin oranı %99,6. Bilinen gezegen sistemlerinin sayısı 3063. Ve son olarak gökbilimciler neredeyse her yıldızın yörüngesinde en az bir gezegen olduğunu düşünüyor. Paradoks'tan bu haftalık bu kadar. Bir sonraki videodan ve daha birçok içerikten haberdar olmak için beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.